Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlerle başka bir videodayım. Bugün ben Play-Doh'dan bir tane fidget yapacağım. Şimdi Play-Doh'dan nasıl bir tane fidget yapılır diye soruyorsunuzdur. Ve onun cevabı birazdan gelecek. Şimdi neye ihtiyacımız olduğuna bakalım. İstediğiniz renk seçiminde Play-Doh ve merdane lazım. O zaman başlayalım. Önce Play-Doh'yu çıkartıyoruz. Çıkarttınız değil mi? Güzel. Şimdi merdane ile yoğuruyoruz. Yoğurduk. Tamam, yoğurduk değil mi? Şimdi merdanenin etrafına sarıyoruz. Sonra da böyle yapınca nasıl çıkacak? Çıkmaz tabii. O yüzden böyle yoğuruyoruz bir de. Ve genişleyince çıkartıyoruz. Şimdi aynı anda böyle indirip basıyoruz. Sonra merdaneyle bastırıyoruz. Sonra bakıyoruz hiç hava alan bir yer var mı? Varsa kapatıyoruz. Sonra da patlatıyoruz. Duydunuz mu arkadaşlar? Çok güzel ses çıktı. Şimdi siz de bunu Play-Doh'da yapın ve böyle kendinize güzel bir tane fidget yapın. Diğer videoda görüşürüz. Lütfen like atmayı ve bu kanala abone olmayı unutmayın ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşça kalın. Bay bay.